Merhabalar arkadaşlar. Long Story Short kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün e, hemen kısa ve hızlı bir e, Bitcoin değerlendirmesini yapacağım. Ortaya bir projeksiyon koymaya çalışacağım. Öncelikle şunu söylemek isterim. E, bu kanalda yapılan hiçbir yorum al, sat, tut tavsiyesi içermez. E, hepsi kendime eğitim amaçlı notlardır ve ortaya anlık bir e, yatırım aracının fotoğrafını çekmeye çalıştığım, projeksiyon koymaya çalıştığım bir e, anlatış şeklidir. Şimdi Bitcoin'i ben haftalık olarak inceliyorum. Haftalıkta e, şöyle bir kanal içerisinde e, tutuyorum ve de bu kanal arasında bazı yatay desteklerim var. E, şu an Bitcoin son beş haftalık hareketinde ciddi bir e, düşüş yaşadı. Şurada bir tepe noktasından e, hatta şöyle yapayım. Şöyle bir şey yapayım. Şurada tepe noktasından bir aşağıya doğru e, düşüş yaşadı. E, şimdi bu son düşüşte şöyle bir ortalamasını açayım haftalıkta. E, elli haftalık ortalamasında, hatta şu an an itibariyle elli haftalık ortalamasının altında seyrediyor. Bu hafta sonuna kadar bu ortalamanın üstünde mi kalacak, altında mı kalacak takip edilmesi gereken çok kritik bir yer. Bir önceki yükseliş hareketinin başlangıç noktası da elli haftalık hareketli ortalamasına, özür dilerim, elli haftalık ortalamasına değdikten sonra şu bölgede, gördüğünüz şu bölgede değdikten sonra yukarıya doğru bir hareket yapmıştı. Şimdi tekrar aynı bölgeyi test etmekte ama bu sefer biraz güçsüz gibi gözüküyor. Aynı şekilde günlüğe dönersek de günlükte de yine bu sefer iki yüz günlük ortalamasının üzerinde çok kritik bir yerde. Bitcoin gerçekten çok kritik yerlerden geçiyor. Eğer günlükte iki yüz günlük ortalamasını, haftalıkta da elli haftalık ortalamasını aşağı yönlü keserse bu düşüşün devam edebileceğini, öncelikle şu bölgedeki yatay desteğim olan kırk binleri test edebileceğini ya da şu içinde gezdiği kanalın alt desteğini, yani tahmini otuz beş K, otuz altı K bantlarında bir yerde bu kanal desteğini test edebileceğini düşünüyorum. En azından görüntü şu an e, bu şekilde. E, tabii bu e, haftalık elli haftalık ortalamasını aşağı kırmayıp buradan yeni bir dönüş trendi de başlatabilir. Yani e, kripto para yatırımcıları, Bitcoin yatırımcılarının e, bu haftayı çok dikkatli bir şekilde incelemesi gerektiğini, di-, takip etmesi gerektiğini düşünüyorum. elli haftalık ortalama ve iki yüz günlük ortalamanın kırılmaması ve buradan geri dönüş yapması için bunların kırılmaması önemli. Eğer bunlar kırılırsa aşağıdaki diğer destekleri inceleyeceğiz. Ee, bir de kripto paralarda genellikle çok fazla dört saatlik ben bakmam ama e, hisse senetlerinde özellikle, ama kripto paralarda kısa zaman dilimleri de önem arz ediyor. Burada da e, yani bütün ortalamaların altında. Bir önceki o yüksek oranda e, lik olunan bölgenin tam bu kırk altı binlerde şurada bir yatay destek var dört saatlikte. Bu dikkatimi çekti az önce incelerken. Ee, yani şöyle kötü çizdim, özür dilerim. Ee, şu bölge eğer aşağı doğru kırılırsa zaten ortalamalarının altında seyreden bir durum var. Aşağı doğru kırılırsa bir derin düşüş daha olabilir diye düşünüyorum. Yani eğer bunun da dört saatlikte bu bölgenin takip edilmesi lazım. Yani bunların hepsi, yani şu an Bitcoin çok kritik yerde. dört saatlikte kritik bir destek üzerinde, günlükte iki yüz günlüğünün üzerinde, haftalıkta elli haftalığın üzerinde. Yani e, buraların çok dikkatle incelenmesi, geri dönüş sinyali e, görülürse o zaman bir e, girişim yapılması gerektiğine inanıyorum. E, elli haftalık ortalamanın gücüne inananlar e, buradan belki yeni haftada, bir sonraki haftada geri dönüş alabileceğini düşünenler çok kısa stoplu e, ve de e, yatırmayı planladıkları meblağın üçte biri gibi bir rakamla ve de çok kısa stoplu olmak kaydıyla kademeli alımlara e, başlayabilirler belki ama çok kısa stoplu olması gerektiğini düşünüyorum. Yine de bu bir tavsiye değildir. Benim zaten herhangi bir kripto para yatırımım yok ve de e, ben yani mantalitem olarak yapamıyorum. yedi yirmi dört açık bir borsada e, mental olarak sağlıklı kalabileceğimi düşünmediğim için kripto yatırımı yapmıyorum. E, benim Bitcoin için e, son göstermek istediğim şeyler şöyle bir M A C D'sine bakalım. Haftalıkta pozitif bölgede ama aşağıya kırmış durumda ve yönü aşağıda. Aynı şekilde M A C D günlükte negatif bölgede ve şimdilik bir geri dönüş emaresi vermiyor. E, M A C D haricinde de bir R S I'ına da bakmak istersek şöyle günlükte R S I yine diplerde, ellinin altında, elli önemli bir seviye. Yani yine bir çok ciddi bir hayat göstergesi yok. E, haftalıkta da ellini, elliyi aşağıya kırmış durumda ve bir önceki şu bölgedeki bir önceki e, R S I bölgesine yine yakın bir yerlerde seyrediyor. E, tabii bu demek değildir ki illa buralardan dönecek. E, nereden döneceğini kimse bilemez ama bu seviyenin çok dikkatli takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, benim Bitcoin ile ilgili yorumlarım, e, analizlerim, öngörülerim bunlardan ibaret. E, hepinize iyi akşamlar dilerim.